Arkadaşlar, bugünkü videomuzda biz La La Land'deyiz. La La Land kafesi çok cute, yo cimcik. <laughs> Şu anda şey, yo cimcik değil. Elvina, cimcik ne ya? Yani Türkçe bilmiyor musun? Cimcik ne? Cici. Çok cici bir yer. <laughs> Evet. Burası çok cici bir yer yani. Laptopunuzla gelebilirsiniz. Burada oturabilirsiniz. <laughs> Evet. Çok iğrenç bir <laughs> coffeeler var.
İçebilirsiniz.
Evet, çok iğrenç bir kahve içebilirsiniz.
Benimki iyi çünkü güzel bir seçim yapmak lazım. Biraz uzaktan alsana. Güzel seçim yapınca benim gibi mesela güzel bir matcha içebilirsiniz. Tabii böyle güzel görünmeyebilir ama onlara baksanız, onlarınkinin tadına baksanız yani çok hiç iyi değil.
Bu çok güzel <laughs> görünüyor.
Benimki en iyisi.
Ama şimdi arkadaşlar bakın. Bura çok cici bir yer. Yani laptopunuzla gelip oturabilirsiniz. Burada ödev falan yapabilirsiniz. Yani ders falan. Tamam mı? Kitap falan okuyabilirsiniz. Çok cici bir yer. <laughs> Arabalar çok gitmiyor buralarda. Yani insanlar sakin. Yani hiçbir şey söylemiyorlar. Yani arkadaşlar.
Reklam da yaptın.
Evet, reklam da yapıyorum ama reklam değil bu. Sadece Amerika'da bir yer gösteriyorum. Değil mi?
Değil mi?
Evet.
Evet, değil mi?
Değil mi? Ama şimdi mutual bir şey kime alınıyor bu? İnsanlar bana bakıyor. Ben de bunları reklam yapıyorum. Ama bana ne?
Çok kızdım ben sana. Çok kızdım.
Bir daha yalvarsan. Arkadaşlar, bizim Hamid arkadaşımız burada değil. Ama şimdi arayabilirim ben onu. Şimdi
Meanwhile.
Nail beni ne zaman arayacak? Nail. Nail. O neyse paylaştı. Paylaşım geldi. Nail Gurbanov GV. Yes. Yes.
çünkü yani hep yani storylerime bakıyor. Number one fanim de ondan. Hep saat 1'de de 2'de, saat 5, saat sabah 5 olsun bakacak storylerime. Bir yerden ne söyleyebilirsin? Burası çok çok iyi mi? Nasıl bu yer?
Burası böyle bir tatlış bir yer.
Şimdi bak, şimdi sizin üniversitede falan şeyler var ya.
Yani dışarısını, içini falan böyle ferah yapmışlar. Ağzımın içine sokma şunu. Sinirlerimi bozuyorsun.
İçisi çok güzel.
Sinirimi bozma! Sinirlerim bozulsa ne yazar lan?
Yani içisi çok...
Evet.
Bakın.
Yani şuranın içi falan böyle dışarısı falan çok böyle tatlış falan yapmışlar. Böyle ferah falan. Beyazlar yapmışlar. İnsanın böyle içi,
Biraz loud konuşabilir misin? Mikrofonumuz yok.
insanların böyle içi açılıyor.
Evet.
Nerede senin mikrofonun?
Mikrofon evde, ben götürmedim ki. Ya da yok, evet evde.
Neden unuttun? Ben sana onu neden aldım? Unutursun
Ben niye aldın? Çünkü biz çıkacaktık Santa Monica'ya.
Neden aldın?
Biz Santa Monica'ya çıkacaktık. Orada insanlardan sual falan soru soracaktık. Ama yani Elvina'ya o kadar söyledim gel yapalım gel yapalım ama söyledi. Nein, benden ne istiyorsun? Ben tatile çıkmışım. Benden sen ne istiyorsun? Koy tatilimi yapayım. Benim yayım olmamış. Yay şey Nisan'ım olma. Nisan mı şey? Summer yok bende, anlıyor musun? Summer yok.
Yaz, yaz.
Bak bak böyle yapınca summer yok, İtalyan gibi. Summer yok benim, anlıyor musun? Öyle söyleyip hiçbir şey.
Arkadaşlar siz inanıyor musunuz benim öyle yapmama? Hiç bu tatlış kız öyle nasıl yapabilir?
Tabii. Hı? Şimdi arkadaşlar en tatlış insanlar en böyle kötü insan çıkıyor.
Nasıl yapabilir?
Yani Lea şimdi <laughs> evet evet gördünüz mü?
Angel.
Lea şimdi tatlış olsa da çok yani hayasız bir <laughs> köpek. <laughs> Çalış kameraya çalış.
Varsın. Birincisi, hayır, birincisi benimle konuşmayı öğreneceksin. İkincisi bu kamerayı uzak tut.
Beni mahkemeye verecek misin?
Sinirlerimi bozma, tamam mı?
Sinirlerimi bozmuyorum. Yani mahkemeye
Səni elə yığışdırtaram heç özün özün tapa bilməzsən. Özünü yığışdır. Bəsdir səninki. Çağırırsınız verilişləri bu qədər şey eləyirsiniz. Olmaz axı.
vereceksin beni. Söyle, mahkemeye vereceksin. Hadi söyle. Seni mahkemeye vereceğim.
Neden söyleyeyim? Sen neden beni istemediğim şeye maruz bırakıyorsun?
Yo yo yo, söyle söyle.
Ben istemiyorum.
Söyle.
Söylemek istemiyorum.
Söyle, seni mahkemeye vereceğim. Arkadaşlar şimdi Bayram Nurlu reklam yeni yapıyorum ama reklam değil. Bayram Nurlu Elvina number one fanı.
No.
Yani hep
Öyle şeyler konuşmuyorum. Başka insan hakkında hiçbir zaman konuşmuyorum.
arkadaşlar Elvina Bayram Nurlu'nun number one fanı. Niye?
Neden?
Şimdi <laughs> Elvina bozardı.
Komentler yazın.
Şimdi dinleyin beni. Şimdi hep yani ders yapınca ben de öne falan yapınca evde kitap okuyorum, yani oturmuşum. Bir duyuyorum ki Elvina oturmuş telefonda Bayram Nurlu'ya bakıyor. Yani Instagram'ına bakıyor.
Hayır, öyle şey yok. Hiçbir zaman bakmadım. Ben onu bile tanımıyorum bile.
<laughs> Tanımıyor musun?
Nail bana gösterdi.
Şimdi git search'e. Gir search'e. Aha. Bu mu? Buna follow da follow yapıyor.
Hayır, yapmıyorum.
Elvina buna follow yapıyor.
<laughs>
<laughs> Elvina buna follow yapıyor.
Yapmıyorum.
<laughs> Şimdi sosyetik insanları Elvina.
Evleniyor bu.
Elvina sosyetik insanlara bakıyor. Şimdi fotoğraflarını da likelamış. Elvina fotoğrafını da likelamış ya.
Kendin like'ladın, git başından.
Allah Allah. Elvina ne yapıyorsun? Yani beğeniyor musun yani Bayram'ı? Yani en favori sosyetik insan senin için değil mi Elvina? Değil mi? Söyle hadi. Hamid, buna bakıyorsansa biliyorum bakacaksın. Hiç post yapmadan bakacaksın buna. Yani telefonuma hak Emilia, sen Bülent Ersoy'u mu seviyorsun? <laughs> Sen kimi seviyorsun? Senin sosyetik şey kim?
Ben hiç kimseyi sevmiyorum.
Tamam.
Şimdi git Türkçeni iyileştir, sonra benimle gelip konuşursun, tamam mı?
Tamam.
Ben seni anlayamıyorum.
Who's your Turkish celebrity crush?
Ben anlamıyorum. Sen Türkçe mi konuşuyorsun?
Who's your celebrity crush?
Türkçe konuş.
Who's Emily's Turkish celebrity crush?
Türkçe konuşabiliyor musun?
Burak Özçivit.
Konuşma.
Burak Özçivit. <laughs> Burak Özçivit.
O kim?
Bakayım Burak Özçivit. Ya
Ben öyle birisini tanımıyorum.
ben adlar falan bilmiyorum.
Hiç şey yapmayın.
Bu ne? Do you love your sister or brother?
Bir
Bismillah Elvina, bu ne? Bu ne search yapmışsın? Bu ne search? Anlamadım yani. Aa, <laughs> efsane. Vallahi billahi search girdim yapmaya. Burak Ersoy kimdi? Do you love your sister or brother çıkmış. Arkadaşlar bu ne ya?
quote gönderecektim.
Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya?
Kendi bilmiyor kimi daha çok sevdiğini.
<laughs> Allah Allah.
Sen benim neden telefonumu alıyorsun?
Neden? <laughs> Sen manyaksın ya. Tamam bunu
Özçivit. Kaşı en nazik olan şekli tam.
Aa, Burak Özçivit şimdi. Aa,
Ben öyle birisini hiç tanımıyorum. Yani hayatımda görmedim.
tanımıyor musun? Bu ne?
Tanıyor, tanıyor. Kim ki o?
Sen <laughs> bunun şeylerine bakmadın.
Karısını da tanıyor.
Sen...
Karısı dövmüştü <laughs> bir kere.
Aa, bu mu karısı?
Evet.
Şey, Meleklerin Aşkı'nda oynayan kız.
Hayır, o değil.
<laughs> Tamam.
Onlar sadece benziyorlar.
Tamam. Bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Vay canına.
Evet, Emily Celebrity Crush.
Kim o? Bana da göstersene, benim de haberim olsun.
Senin en sevdiğin insan yani, hep bakmıyor musun bunun movie'lerine falan?
Ben öyle bir
Şey o
hiçbir zaman izlemedim.
Dün Muhteşem Yüzyılda işte geri döndü.
Muhteşem Yüzyıl, evet.
Emire bir sevinmek sevindi.
Evet.
Nasıl da iyi oldu, döndü movie'ye.
Ben Muhteşem Yüzyıl falan hiç izlemedim, izlemiyorum.
Sen günde hep Muhteşem Yüzyıl saat arkadaşlar saat 4 oluyor.
Şunu da bilmiyorum. Evet, bu iş şu ikisi sabah.
<laughs> 4'e kadar bir 3 tane bölüme bakıyorlar Muhteşem Yüzyıl'dan. Yani ne söyleyebilirsin bu insanlara?
Hayır, şu.
Biliyorum. Şimdi Elvina'nın Turkish Celebrity Crush'ı şey Kerem Bürsin. Evet.
Oh wow.
Evet. Ama şimdi Hande Erçel var ya.
Kerem, Hande Erçel artık gitti.
<laughs>
Elvina.
<laughs> Bismillah.
Elvina Civa.
Bismillah. Bismillah. Emila sen ne düşünüyorsun şey hakta? Kerem Bürsin hakta, Hande Erçel'in sevgilisi.
Ex-boyfriend.
Ex-boy ne zaman ex-boyfriend oldu?
Ben anlamıyorum.
Artık 2 ay.
Ben hiçbirini tanımıyorum.
2 ay. Vallahi. <laughs> Nasıl yani?
Ben hayatımda ilk kez görüyorum.
Sen bu movie Hande Erçel'in oynadığı şey neydi?
Sen Çal Kapımı.
Sen Çal Kapımı sen günde bakmıyor muydun?
Evet, her gün.
Ben hiç
Her gün bak ablası söylüyor.
İkisi bir olmuş. Beni bir şey yapmak istiyorlar ama
İkisi ne
Ondan önce
ben
yapmak istiyor?
Güneşi Beklerken,
anlamıyorum.
Evet, Güneşi
ondan önce
Hiçbirini izlemedim, bilmiyorum, tanımıyorum.
Beklerken.
Ne istiyorsunuz benden?
ay o
Vallahi billahi benim 10 yaşım olmuş.
Tanımıyorum işte.
Yani ben de bunlarla oturmuşum, izlemişim bu Turkish dizileri. Yani Kerem şey Bürsin.
Okey, Kerem Bürsin. Ondan önceki moviesini bir saniye. O
Evet, Zeynep'le oynamış o şey.
baş Zeynep'le şey oynadı.
<laughs> Güneşi Beklersen.
Güneşi Beklerken.
Evet, hepsini biliyorum arkadaşlar. Ben de izlemişim. Ben de büyümüşüm, o dizilerle büyümüşüm yani. Ondan benim Türk dilim böyle güzel yani. Evet.
Senin celebrity crush'ın kim? Ya ben göstereceğim şimdi. Nail Celebrity, Turkish Celebrity Crush.
Bu kim? Nerede oynamış bu?
<laughs> Demet Özdemir.
<laughs> Vallahi bilmiyorum hiç.
Nasıl o geçen gün Netflix'te izliyorduk.
Bu değil mi?
Evet.
Ne olmuş bunun suratıyla?
Komedisini izledik.
<laughs> Ne olmuş? Ne yapmış?
<laughs> 360 derece değişmiş, değil mi?
Ne yapmış özüne bu? Ne yapmış özüne o?
Bir şeyler yapmış işte.
Şey, aşkı.
Şimdi Mert ya.
Yok, bu Emila'nın aşkitosu değil mi Emila? Değil mi Emila?
Ben öyle birisini tanımıyorum.
Ya what a match, what a match. Ya.
Saatimiz geçti.
Tamam, duralım o zaman. İğrenç kahveden sonra duralım ya.
Yani olmuyor.
Bura çok cici bir yer arkadaşlar. Buraya gelmek isterseniz de gelebilirsiniz. Yani çok çok cici bir yer, evet. Gelin buraya.